Merhabalar arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Emre ben. Bugün sizlerle beraber Asus'un ROG serisinde Aurastic özellikle RGB ROG Falchion adı altında çıkarmış olduğu mekanik klavye tanıtacağız. Kutu bu şekilde geliyor. Kutunun üzerine %65 wireless yazıyor, şöyle görmüş olduğunuz üzere kutunun üzerine. Klavyemizin boyutu ufak. Ürünümüz bugün geldi. Benim şimdi şurada kullanmış olduğum şu ürün kablolu standart bir normal bir klavye. Mekanik de değil aslında. Mekanik de klavyede satılıyor ama mekanikle alakası yok. Onun yerine kablo aldım. Hem kablosuz. 450 saate varan bir pil ömrü var. 4000 mAh'lik bataryası var klavyemizin. Yurt dışında bazı ürünlerinde bu farklı bir switch kullanılmış. Buradaki switch Cherry Switch yazıyor. Şu görmüş olduğunuz gibi Cherry switchleri kullanılmış. %65'lik demişten %65 deniyor. Şu klavyenin görmüş olduğunuz gibi şu numlock yeri yok arkadaşlar. Şu kısımda, yani şurada bulunmuyor numlock. Neden numlock koymamışlar? Oyuncular oyun oynarken şu kısımda şöyle koyduğunuz zaman klavyeyi, şimdi mesela ben oynuyorum diyelim. Benim kendi SteelSeries klavyem arkadaşlar büyük. İster istemez benim alanımı klavyenin büyük olması sıkıştırıyor bazı oyunlarda. Elim böyle klavyeye vuruyorum, mouse. O yüzden bize yer kazandırmak amacıyla 165'lik bir kısım, farklı bir modeli daha var. Bu tarafına arkadaşlar numlock takılıyor. Ben onu pek beğenmediğim için bu modelini seçtim. Red Switch AZERTY klavye düzeni mevcut. ABS malzemeden yapılmış. Burada yine klavyemizde bir red switchleri mevcut. Bağlantı türü 2.4 GHz destekliyor. Windows 10 ve üst sürümlerde çalışır. Bunda bir dokunmatik panel mevcut. O da çok güzel duracak. Eminim masa üzerinde bu klavye koyduğum zaman ışıl ışıl bir klavye olacaktır yani kısacası. 30 dakikalık şarj arkadaşlar 30 saat klavyeye kullanmamızı sağlıyor. Hızlı şarj yine bu klavyede mevcut. İçinden bir tane kablo çıkacak. Şimdi ona da bakacağız. Altında bir kapak klavye yanınıza taşımak için, yani üzerine kapatmak için klavye yanında seyahate gidersiniz, başka bir bilgisayarda oynamak istersiniz, farklı bir konumda oynamak istersiniz. Klavye taşımak amacı altında kapak var. Elinizde hayvan besleyen olabilir. Hayvanlardan gelen tüyleri, dışarıdan gelen tozları, herhangi bir sıvı dökümlerine karşı korumak için o kapağı da kullanabilirsiniz ayrıyeten. Lock'taki olan tuşlar şu klavyemizin alt kısmına yerleştirmişler. Bazı tuşlara fonksiyon olarak atamışlar. Kablolu ve kablosuz olarak kullanabilme özelliği mevcut. Bu da çok güzel bir şey. Bir tane program var. Onu kurmanız lazım. Şimdi onu da kuracağız arkadaşlar. Buradan çekmeniz için şöyle bir sıkıntı yapmışlar. Evet, şöyle kutumuzu ayıralım. Ben bakın arkadaşlar. O süper. Kutu tasarımı bile arkadaşlar görüyorsunuz ki efsane. Şöyle bir ayıralım. Kutunun içinden başka neler varmış? Böyle arkadaşlar 4-5 tane kullanım kılavuzu. Asus ROG serisinin etiketi. Süper. Bunu artık bir yere yapıştırırız. Yani şarj etmek için kablo. Bir tane o çevirici var. Çok güzel. Bir tane çeviricimiz mevcut arkadaşlar. Yine Asus'un kendi orijinal kablosu. Şöyle bir açalım.
Bir metre var mı? Bir metreden 1,5 metre falan olabilir diye düşünüyorum kablomuz. Bayağı bir kaliteli bu arada kablo arkadaşlar. Güzel. Süper. Hemen o dediğim kap burada arkadaşlar, bakın şu kap. Şurada kauçuk yüzeyleri var. Yükseltme ayakları gene mevcut. Hemen bir deneyelim, böyle bir çıkaralım arkadaşlar. Şöyle kabından çıkaralım. Klavyemiz bu şekilde. Böyle poşeti. Heh. Şöyle arkadaşlar hemen Asus ROG serisinin mekanik klavyesi. Şöyle bir çalıştırması için USB'si mevcut. Burada açma kapatma tuşu var. Bakalım şu an şarjımız var mı? Oo, yandı bile. Şıkır şıkır vallahi. Gördünüz siz de şöyle. Bu şekilde bakın. Süper. Tabii şarj ne kadar onu bilmiyoruz da. Dokunmatik panel şurada. Buraya çeşitli fonksiyonlar atayabiliyorsunuz. Şu kısımdan işte ses kısmı, ses açma, ekran görüntüsü alma gibi fonksiyonları atayabiliyorsunuz. Aynısından bir de şurada olmuş olsaydı o zaman süper olurdu. Gördüğünüz red switch. Bakın. Şu şekilde red switch mevcut. Hemen yerine monte edelim. Evet. Koruma klavyeyi kullanabiliyorsunuz. Bakın şurada zaten kısmı boş bırakmışlar. Bunu koyduğun zaman bunun ayak yükseltmeleri da herhalde mevcut değil. Burada var çünkü. Şu şekilde ayak yükseltmelerini açalım. Ve fazla bir ayak yükseltmesi de mevcut değil. Bir SteelSeries'te benim mesela şunu uzatmalar daha uzun. Klavyeye bir yakından bakalım. Evet. Klavye şu kabıyla beraber biraz ağır geliyor. Tabi bu kaptan böyle çıkartabiliyorsunuz. Asus logosu gene burada. Kibar ve hoş. Yani böyle tam böyle oyuncu klavyesi niteliğinde mekanik klavye sonuçta. Dandik bir malzemeden ya da dandik bir üründen bahsetmiyor sonuçta arkadaşlar. Asus'un yapmış olduğu ROG serisinin en iyi klavyelerinden bir tanesi. Şu SteelSeries klavyelerin switchler gözüküyor. Bazı klavyelerde bu switchler gözükmüyor. Tuş tamamen arkadaşlar içe gömülü ama bunlar da biraz yüksekte kalıyor. ESC tuşu yerine Asus buraya gene logosunu koymuş. Şu USB dongle'ı 1.4 GHz bandında çalışıyor. Kablosuz kullanmak isteyenler bilgisayarın portuna takacak. Kablosuz bir şekilde kullanacak. Şu şekilde bilgisayara takıyorsunuz zaten USB kablosunu. Sana bir şekilde çalışıyor. Kablosuz kullanacağım, mesafe uzatacağım diyorsanız yapacağınız şey şu, zaten bilgisayara takılı kısmı diyelim, farz edelim şöyle bilgisayarın USB'sine taktınız. Ondan sonra şu kısmı da buraya takıyorsunuz. Alıcıyı da arkadaşlar bu kısma takıyorsunuz. Bunu bilgisayarınızdan uzatıyorsunuz. Nokta kullanmak istiyorum diyorsunuz mesela. Şu bilgisayar zaten takılı. Ondan sonra on off düğmesini açıyorsunuz ve 2.4 GHz bandında arkadaşlar klavyemiz eşleşmiş olacaktır. 450 saat pil ömrü mevcut. Fakat bunlar RGB'si kapandığı zaman bu klavyenin kullanım süresi tabii ki artacaktır. 100 milyon tıklama ömrü var. Eğer bir tuşa adreslenebilir RGB'li. Onu da söyleyeyim, zaten programda zaten göreceğiz şimdi, kuracağız beraber. Türkçe klavye olması çok güzel. Asus'u tebrik ederim. Bu boyutta olan çoğu klavyelerin arkadaşlar ben baktım internetten hep İngilizce. Asus kullanıcıları düşünmüş ve bu klavyeyi Türkçe yapmış. Fakat bazı görmüş olduğu Türkçe karakterler şey tuşu görüyorsunuz ki ufak.
Yani böyle sonradan eklenmiş gibi gözüküyor bazı tuşlar. F tuşları zaten yok yukarıda. Bunlara geçiş yapmak için de şu F tuşları arkadaşlar buraya atanmış. Şu kısımdan şöyle görebilirsiniz. Buraya geçmek için de arkadaşlar ins tuşuna. Ayrıca yazılıma ihtiyaç duymadan eğer ben yazılım yüklemek istemiyorum diyorsanız şu FN tuşuyla burada klavyenin RGB'sini, renklerini falan böyle değiştirebiliyorsunuz. Mesela bakın ben şimdi buna bastığım zaman altı yanda bırakıyorum. İç kısımdan yönüyor. N tuşuna basıyorum. Şöyle. Bakın arkadaşlar bu sefer de klavyemiz kendi kendine yanıyor. Hatta bastığım zaman da şöyle tam anlamıyla kullanmak istiyorsanız şu RGB'sini yüklemeniz şarttır. Şöyle bastığın zaman bu sefer klavyemiz arkadaşlar hangi tuşa basarsak o şekilde dağılıyor bir dalga halinde. Tekrardan F tuşuna bakın. Ben bir daha basıyorum buna. Bu sefer böyle oluyor arkadaşlar. Tekrar F tuşuna tekrar basıyorum. Böyle bir geçişli şekilde klavyemiz RGB'si yanıyor. F'ye bastığım zaman arkadaşlar herhangi yerlerde görüyorsunuz ki böyle tuşlar yanıyor. Bakın. Böyle renkleri ayrıyeten değişiyor. Tekrar buna basıyorum böyle. Şu anda sarı. Tekrar FN'ye basıyorum. Derecesini yükseltiyorum. Derecesini açıyorum. Tekrar FN'ye basıyorum. Bakın arkadaşlar hemen renkleri hatta buradan kendi otomatik olarak değiştiriyor. Bu da güzel bir özellik olmuş. Görmüş olduğunuz mavi yanan kısım arkadaşlar ne kadar şarj olduğunu gösteriyor. Şu dokunmatik panel dediğimiz kısım medya olarak da kullanılabiliyor. Bu panel arkadaşlar çok kullanışlı olmuş bu arada. Bakın şöyle. Arkadaşlar parmağınızla sesini kısıp açabilirsiniz istediğiniz müziğini. Hani bunu programdan buraya fonksiyonlar atayabiliyorsunuz ayrıyeten. O da güzel olmuş. Küçük boyutlu olması, RGB'li adreslenebilir bir klavyatürü olma program sayesinde. Buradan kesilen kısımların ya da yukarıdan kesilen kısımların alt tarafa eklenmesi, fonksiyonlara eklenmesi, şu dokunmatik panelin arkadaşlar özelleştirilebilmesi çok güzel olmuş. Ayrıyeten şu paneli kapatabilirsiniz arkadaşlar. Şu kısımdan da şöyle yukarı artık bakın arkadaşlar dokunmatik panel artık burada çıkmıyor. Bakın şu an arkadaşlar açılmış vaziyette. Tekrardan basıp diyorum. Bakın kırmızı yanıyor. Dokunmatik panel kapanmış vaziyette. Alacağım ben bunu şimdi bilgisayarıma. Oyun yapacağız bakalım. Klavyemiz pahalı bir klavye. Fiyat bandı olarak 2020, 2030, 2100. Programı açtığımız zaman şöyle bir ekran karşılıyor bizi. Şurada bir oturum aç diyor. Şurada ürünü kaydedin diyor mesela. Bunları isteğe bağlı yapabilirsiniz. Buradan cihaza geliyorsunuz. Cihazdan zaten burada hangi klavyenin bağlı olduğunu gösteriyor. Buradan makro kurabiliyorsunuz. Mesela buradan kayıt diyorsunuz. Ben buradan basıyorum mesela bakın.
Mesela makro yapacağım. Devamlı J. J tuşu da hep aynı. Şimdi ben bu makroyu nasıl sileceğim? Durdur diyorsunuz. Ondan sonra oradan tümünü sil ve temizle diyorsunuz. Buraya geldiğimiz zaman aura efektlerine geliyorsunuz. Buradan mesela ben ne diyorum? Sabit. Bakın. Sabit bir şekilde kırmızı yanıyor. Şuradan nefes alma diyorum. Bu şekilde görüyorsunuz ki yanıp sönüyor klavyemiz. Şuradan bunu seçiyorum. Bu sefer böyle bir türe geçiyor. Renk döngüsü. Çeşitli renklere dönüyor bakın. Zaten şu anda hangi renge geldiğini görüyorsunuz. Şu an morda. Yavaş yavaş kırmızıya geçiyor. Gökkuşağı genelde ben bunu kullanıyorum. Daha güzel duruyor. Yıldızlı gece. Müzik türüne göre. Müzik çaldığı zaman bilgisayarınızda o efektler ona göre hareket ediyor. Burada yine farklı bir mod var. Şuradan da şöyle bir mod var. Evet. Ben tekrardan gökkuşağına geleyim. Burada ne diyor? Bakın oyun içi aydınlatma. Açarsanız zaten ben bunu açık vaziyetteyim. Buradan da şöyle klavyemizin hızını, değişme hızını ayarlıyorsunuz. Şöyle daha bir seri yanıyor. Şuradan da şöyle orta kısmı alalım. Orta bir seviyede. Buraya kadar tamam. Evet. Buradan oyun kitaplığı bilgisayarımda yüklü olan oyunları gösteriyor. Senaryo modu. Şöyle bir şey mevcut. Şuradan çeşitli temalar var. Bu temalar programın temaları. Tabii bana bir güncelleme gelmiş. Neymiş bu güncelleme? Tümünü güncelle diyor. Aygıt ve bileşen. Şunu şöyle yapayım. Sonra güncelle diyeyim ben şunu bir. Öncelikle. Buradan dokunmatik çubuk. Bakalım şimdi masa üstünü göster. Gördünüz arkadaşlar. Şu şekilde masa üstünü yani yukarı kaydırdığında böyle yapıyor. Evet, şunu biz eski haline alalım. Aşağı kaydırdı, gene buradan ekleyebiliyorsunuz. Üst bölüme tıklama diyor. Üst bölüme tıklama. Bakalım. Ben yukarı bir kere basayım. Görüyorsunuz. Bakın. En son açtığım uygulamalar burada gözükmüş oluyor. Bunu tekrardan varsayılan alıyorum. Şu gene orta bölme ve şu gene aynı kısımda güç. Pil yüzdesi şu an 60 diyor. Şurada ne diyor? Pil yüzdesine ulaştığında aydınlatmayı duyur. Evet. Yani pilinizin azaldığı zaman %10 olduğu zaman aydınlatma kapanacağını söylüyor. Yine işte uyku modunu ayarlıyorsunuz. Sesine bakalım klavyenin. Şöyle mikrofonu tutayım. Normal mekanik klavyeden ne bekliyorsanız onu veriyor size. Dostlar bir oyuna geçelim. Bir de oyunda bakalım performansı nasıl klavyenin. Şimdi klavyemiz önümüzde. Buradan onayla diyor. Şöyle bir gidelim. Burada da herhangi bir şey var mı? Yok. Böyle gelelim.
Ne diyor? F'le aç.
You sleep for 3 days.
Oo, bu ne böyle? Oh, bir tane zombi. Tamam, bir tane zombi öldürdük. Başka. Böyle bu kapıdan mı çıkacağız? F diyor. Aç. Hop, adamım benim burada, atla buralara. Buradan. Tamam. Pekala, ben buradan buraya nasıl geçerim? Tabii buraya gösteriyor bana. Burayı da zıplayalım arkadaşlar. Buradan zıplayacak mıyız acaba? Böyle bakalım. Oo, tamam. Rahim sen misin?
Welcome to our gym.
Evet Rahim buymuş.
First things first, you've got...
Buraya atlayalım.
And try not to make too much noise.
Şimdi oyunun dostlar en aksiyon dolu yerine gelmiş bulunmaktayız.
Sound attracts those fuckers.
Elimizde bir tane demir. Bakalım nereden gideceğiz? Şimdi klavye tepkilerini daha iyi görmüş olacağız. Nereden gideceğiz? Sola dön diyor ama tamam mı acaba? Böyle mi? Gelelim değil mi? Sesler gelmeye başladı. Oo! Adamlar burada beyler. Benim evim sol taraf. Arkamda da bir tane varmış. Aman Allah'ım. Şöyle hop. Öyle hemen. Hadi öl artık. Hop öldü, çok güzel. Gel bakalım abla. Şöyle bir tane sana. Ölmedin mi hala? Geliyorlar mı? Allah'ım yarabbim. Kendine girmiyor bunlar. Ne biçim bir zombi. Ne yapacağım mısın sen? Hop çok iyi vurdum ya. Al şöyle bir tane daha. Al sana da. Abi arkamdan da gelen var mı diye bakıyorum ama. Şöyle. Bunlar girmiyor. Tepkiler çok güzel bu arada klavye arkadaşlar ama ben kaçayım şöyle bir. Evet, klavye tepkileri arkadaşlar gördük. Zıplama çok rahat bir şekilde çalışıyor. Tuşumuz. Yine aynı şekilde ESC. Her tuşumuz arkadaşlar güzel bir şekilde bakın çalışıyor. Çok mesafe. Hatta benim diğer klavyemde de aynı şekilde ESC tuşu. Dostlar, klavyenin dizaynı çok güzel. Bunu kimse inkar edemez. Işıklandırması yani RGB kısmı gerçekten tam bir can alıcı.
Hatta şöyle baktığınız zaman çok da güzel duruyor. Bu şekilde de gene görüyorsunuz ki rengarenk yanıyor. Asus bu klavyede gerçekten tasarıma çok önem vermiş. Ama dediğim gibi şu ses açma ve ses kısma butonu, yani dokunmatik panel kısımda da olmuş olsaydı çok iyi olacaktı. Ayaklar çok kısa dostlar. Şu ayaklar, yükseltme ayakları gerçekten çok kısa olmuş. Bir de şuna şöyle bir bilek desteği olmuş olsaydı şöyle mesela, o zaman tadından yenmezdi. Evet. Klavyemizin dizaynı, tuş hassasiyeti, makro kurulması, buradaki tuşların, kısımda bulunan tuşların, F tuşlarının farklı yere atanması, herhangi bir tuşa çok güzel bir şekilde atama yapılması, klavyemizin adreslenebilir bir tuş yapısı olması. Videonun sonuna geldik. Tavsiye edeceğim bir ürün gerçekten. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.